Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lokma tatlısı hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi bol şerbetli, çok güzel bir tatlı oluyor. Ben yıllardır bu tarifle yapıyorum ve garanti tutan bir tariftir. Birkaç püf noktası var. Onlara dikkat ederseniz siz de çok güzel lokmalar yapabilirsiniz. Malzemelerim hazır. Hemen yapılışına geçelim. İlk önce şerbeti hazırlıyoruz. Çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ve bir dilim de limonu güzelce tencereye koyup karıştırıyoruz. Şerbetimiz kıvamlı bir şerbet olacak. O yüzden kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kaynatıp kontrol edeceksiniz. Baklava şerbetinden biraz daha kıvamlı olacak. Lokmaların yumuşamaması için bu önemli bir nokta. Evet, şerbetimizi kaynatıp bir tarafta soğumaya bırakıyoruz. Hamur için 3 su bardağı un yoğurma kabına koyup bir karıştırıyoruz. Biraz havalanmasını sağlıyoruz. Eleyebilirsiniz de. Bir tatlı kaşığı toz maya, yarım çay kaşığı kadar tuz ve bir tatlı kaşığı da şekeri güzelce karıştırıyoruz. 2 su bardağı ılık su ekliyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Malzemeler oldukça az ve her evde bulunabilecek malzemeler. Ama lokmalar çok güzel olacak. Ağzını kapatıp üstünü kapatıp bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurun havasını almak için güzelce karıştırıyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Hamurun kıvamı kek hamuru gibi olacak. Yani akışkan bir hamur olması gerekiyor. Şimdi ikinci ve en önemli püf noktası, yağın altını çok açmayacaksınız ilk etapta. Yani dökerken çok açmayacaksınız. Yani biraz kısık olsun. Bunu yapmamızdaki amaç, hamuru bir anda kızgın yağ koyarsak dışı çabuk kızarır ve içi hamur kalır. Bir de her lokmayı dökmeden önce kaşığınızı sıvı yağ koyarsanız, batırırsanız lokmalar daha düzgün bir şekilde yağın içine akacaktır.
Ben iki şekilde dökme yöntemi gösterdim. Hangisi artık kolayınıza gelirse o şekilde dökersiniz. Yeterli miktarda hamuru döktükten sonra ocağın altını açıyoruz ve hamurlarımız güzelce iki tarafı da kızarıncaya kadar ara ara karıştırarak kızartıyoruz ve soğuk şerbetin içine atıyoruz. Şerbetin içine koyduğumuz lokmaları da şöyle birkaç tur çeviriyoruz ve 2-3 dakika şerbetin içinde bırakıp başka bir kaba alıyoruz. Bu verdiğim ölçü ile yaptığınız hamur ve şerbet birbirine tam denk geliyor. Evet, bu da ikinci şekilde dökme şekli. Bu aslında daha kolay, yani daha muntazam oluyor lokmalar. Ama herkes yani beceremeyebilir ama çok zor değil. Yani elinizde hamuru sıkıp kaşığı gene her seferinde sıvı yağ daldırıp bu şekilde gördüğünüz şekilde yağın içine boşaltacaksınız. Evet, gene ocağın altını biraz daha açtık ve güzelce karıştırarak kızartıyoruz. Yani bu lokma ikinci güne kalsa bile yumuşamıyor. Yani o kadar çıtır çıtır oluyor. Ya bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ramazan'da özellikle iftardan sonra çayın yanına tatlı falan isteniyor. Bu da güzel bir seçenek. Çok az bir şerbet kalacak. Onu da en son tamamının üzerine, yani tatlıların tamamının üstüne gezdirebilirsiniz. Evet, bir tane de göstereyim size. Gerçekten çok güzel. İçi bol şerbetli, dışı da çıtır çıtır. İçini de görmüş olun. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim de bu kadar. İnşallah yapar ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.